Selamünaleyküm değerli dostlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Değerli dostlarım, bugün gene Umurbey Mahallesi'nde tarihi Umurbey Hamamı'na geldik ve 19. yüzyıla ait Türk evine geldik. Şimdi burayı ziyaret edeceğiz. Şöyle görüyorsunuz, güzel bir bahçemiz var. Güzel bir bahçemiz var şöyle. Buraları bir gezelim bakalım. İnşallah faydalı bir çekim yaparız. İnşallah hoşunuza gider. İnşallah memnun kalırsınız. Evet. Başlayalım bakalım, şöyle bir gezelim. Bizi neler bekliyor bakalım. Haydi bismillah. Şöyle güzel bir bahçemiz var değerli dostlarım. Bakın. Palmiye ağaçları şöyle. Çok güzel. Şöyle bir bahçemiz var. Bizi böyle bir bahçe karşılıyor. 19. yüzyıla ait Türk evimiz nasılmış? Hep beraber görelim. Burada bir testi var. Yine böyle güzel bir bahçemiz var. Evet. 19. yüzyıla ait klasik bir ev. Şöyle görüyorsunuz. Böyle. Hamamımızın olduğu yer, tarihi hamam. Yani şimdi birazdan bakalım içeride bizi ne bekliyor. Şu güzelliğe bakar mısınız? Bakın şu güzelliğe bakar mısınız? Burada böyle çiçeklerimiz. Burada bir şöyle bir ocağımız var. Bakın. Evet, Umur Bey Hamamı. 1440 yılından önce Umur Bey tarafından camisi vakfedildi. Umur Bey Camii'nin duvarındaki vakıf kitabesinden anlaşılmaktadır. Umur Bey, Osman Gazi'nin silah arkadaşı Kara Timurtaş Paşa'nın da oğludur. Hem asker hem de bilgin olan Umur Bey, 2. Murat döneminde de vezir rütbesi almıştır. Umur Bey kimmiş? Osman Gazi'nin silah arkadaşı Kara Timurtaş Paşa'nın da oğluymuş. Evet değerli dostlarım, şu an Umur Bey Hamamı'nın içindeyiz. Burada çok güzel, bakın eski terazileri göreceksiniz.
Doğu Afyon terazileri. Burada gene böyle bir terazi sergisi var. Bakın milattan önce 250 civarı. Milattan sonra 4000 ile 3000 Romalılar tarafından. Hamamımızın içinde terazi sergisi var. Burada daha çok güzel teraziler var. Yani şu an. Bakar mısınız terazilere? Gerçekten de çok güzel. Türkiye'de kullanılan teraziler var. Milattan önce var. 250'lere dayanan şeyler var yani. 1886'lar, 1870'ler. Burada gene şöyle terazilerimiz var. Burada böyle bir terazi. Burası eski hamam. Restore edilerek terazi sergisi yapılmış burada. Burada gene böyle hamamımızın gerçekten çok güzel yani. Şöyle yine bakın şöyle girişlerimiz var. Burada. Yani şöyle söyleyeyim değerli dostlarım. Terazi müzesine gelmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Bakın burada öyle teraziler göreceksiniz ki günümüzün terazileri yani hiçbir şey. Tamam, birçoğunu ben hatırlıyorum çocukluğumdan ama burası gene hamamımızın duvarı. Yani burası tartı ve terazi müzesi olarak da söylenilebilir yani şöyle baktığınız zaman tartı ve terazi müzesi olarak da bakın burada ortada o dönemden kalmış bu. Yine bakın hamam, burası eskiden bir hamammış değerli dostlarım. Burayı bir hamam olarak değerlendirin. İnsanların gelip yıkandı. Burası bir hamammış. Tabi zamanla ne olmuş? Bu hale almış. Şimdi burada yine bakın şöyle bir hamamımızı da şöyle bir çekeyim. Bakın yine böyle odaya girdiğiniz zaman yine böyle bir odada sizi ne bekliyor? Şöyle çok güzel. Yani muazzam bir yer. Değerli dostlarım burası terazi müzesi diyebiliriz. Yani bakın şöyle odalara bakın. O kadar güzel. Demek ki hamam döneminde farklı odalar da vardı yani. Hamam bölümleri, teraziler. Bakın değerli dostlarım.
Ne kadar dikkat çekici, ne kadar şık ya gerçekten. Bakın. 19. yüzyılın ortalarında kullanılmış bunların çoğu. Dükkan terazileri işte bakın. Burada da kileler, Osmanlı ölçü kabı var. Bakın Osmanlı ölçü kabı bunlar. Gene buraya döndüğümüz zaman buradaki kefeler gene Osmanlı dönemine ait ama şöyle söyleyeyim. Şöyle Osmanlı dönemine ait ama yani günümüzdeki hani bundan 15 sene 20 sene önce benim çıraklık dönemimde kullandığım terazilere benziyor bunlar. Bakın yine burası hamamımızın duvarı. Şöyle bakın. Evet. Bakın terazileri görüyor musunuz? Çok güzel. Yani iyi ki gelmişim. O dönem bakın. Çift kollu teraziler. Bunların değeri biçilmez ya. Bunlar paha biçilmez şeyler bunlar. Bakar mısınız? Terazilere bakar mısınız? Bakın. Yine burası değerli dostlarım hamamın bir odası. Yani burası gene hamamın bir odası. Bakın hamam bölüm bölüm. O kadar içeri serin ki insan çıkmak istemiyor sıcağa. Hava da çok sıcak. Gene burada bizi çok muazzam bir terazi odası karşılıyor. Yani terazileri görüyorsunuz. Laboratuvar terazileri bunların çoğu. O dönem laboratuvarda kullanılmış teraziler. Evet. Gerçekten de çok güzel. Yani geldiğim için çok mutluyum. Sizinle böyle bir yeri paylaştığım için çok mutluyum. Yani görüyor musunuz ya şu güzelliğe bakar mısınız? Bakın. Şöyle. Şöyle bir güzellik. Yine şurada eski teraziler var bakın. Böyle 20. yüzyıla ait. Yine burada böyle bir terazimiz karşılıyor bizi. Bakın. El arabası tahıl terazisi. Tabii daha bakın şu terazilere bakın. Bütün 50.000 TL ile çalışır. <laughs> Şöyle.
Değerli dostlarım, İnşallah videolarım faydalı oluyordur sizlere. Yani elimden geldiği kadar bütün güzellikleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Allah razı olsun, sizler de takip ederek, beğeni yaparak benim bu emeğime ortak oluyorsunuz. Bakın terazileri görüyor musunuz? Bakın çift taksimatlı askılı kantarlar, teraziler. Burada gene böyle baskül tarzı eski terazilere bakın. Gene böyle. Yine burada böyle terazilerimiz var. Burada büyük bir terazimiz var. Burada gene böyle terazi parçalarımız. 18. ve 19. yüzyıla, 20. yüzyıla ait şeyler bunlar. Evet. Evet değerli dostlarım, bugün sizlere gerçekten güzel bir yerden çekim yaptık. Terazi Müzesi'ndeyiz ve içinde gerçekten çok güzel kantarlar ve terazilerin bulunduğu bir yer. Bursa yolunuz düştüğü zaman Umur Bey Camii'nin hemen yanında eski hamam burası. Mutlaka gelin, burayı yakından görün, çocuklarınızı getirin, o dönemin terazilerini mutlaka görsünler. Yani şahsen ben çok memnun oldum buraya geldiğim için. İnşallah sizlerin de gelmesini istiyorum. İnşallah sizlere faydalı bir video çekmişizdir. Başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sayfama abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.